Ne diyorsun Oğuz Hocam? Beğendin mi sen sunumu?
Yani aslında son e, üç toplantıdır fena sunumlar yapmıyorlar. Herkes bunu konuşuyor tahmin edeceğiniz üzere. Hafize Gaye Erkan, daha doğrusu Hafize Gaye Erkan'la çok ilişkilendirmeyin bunu da, Mehmet Şimşek'in gelişinden bu yana bu tip toplantılarda gerçekten e, çok teknik tarafı bugünün gerçeklerine uygun değil. Yani hani bu terk ettiğimiz bir iki senelik gerçeklerden uzaklaşma dönemi vardı ya. Yani o, o dönemden öte daha önceleri alıştığımız, bildiğimiz Merkez Bankası'nın içerisinde zaten çok iyi iktisatçılar var. E, sahneye çıkan e, üç, e, üç başkan yardımcısıydı eskiden ama biri şimdi başkan, diğer ikisi başkan yardımcısı. E, üçü de e, her ne kadar farklı görüşlere sahip olsalar da siyaseten bence e, teknik olarak e, aynı yerde birleşmiş, aynı eğitimden geçmiş, birbirinden de çok farkı olmayan isimler. O yüzden sunum içeriği itibariyle çok hani çok sıkıntılı, böyle bir mutlu edecek bir sunum bir tarafıyla. Yani gerçeklerin farkında olduğunu bildiğimiz bir Merkez Bankası işte yedi sekiz aydır çalışıyor. Buradaki sorun bence başka. Yani birincisi mesela şimdi ben bakıyorum o üç kişiye. E, başkana bakıyorsunuz. İşte bir tarafında Hatice Karahan var, öbür tarafında Cevdet Akçay var.
Hı hı.
Yani şimdi mesela siz olsanız kimi başkan yapardınız bu setupta? Hani deneyim işte sonuçta sadece Merkez Bankası baş bir konuşma e, sürecinde bile e, yani bir, bir taraftan böyle hafif hafif işte anlatan, idare eden bir başkan var. Bir de durum o değil kardeşim, bambaşka bir gerçekle yüz yüzeydi diyen bir başkan yardımcısı var. Bence kimin ne kadar süre kalacağı sorusuna Cevdet Akçay üzerinden bakmak lazım. Çünkü hem e, görüş olarak yani niye mesela Cevdet Akçay olmadı?
Hı.
E, siz çok güzel anlattınız, dediniz ki çünkü siyaseten yakın değil. Yani eğer liyakaten bakıyorsak Cevdet Akçay başkan olur, daha deneyimlidir. Hem Fatih Karahan hem Hatice Karahan orada yetiştirilir. Merkez Bankası'nı öğrenirler. E, bu işler nasıl yürüyor? Biraz Cevdet Akçay'ın yanında e, daha kıdemlidir, daha deneyimlidir. Bunları öğrenirler. Bir sonraki aşamada o gelir ama öyle değil. Çünkü asıl mesele e, iş sıkıştığında Cumhurbaşkanı Erdoğan müdahale etmek istediğinde e, Cevdet Akçay mı daha kolay müdahale ettirir, Fatih Karahan mı? Yani şimdi sorun bu. Benim bugün hani her şeyden öte asıl soru işaretimiz bizim hep bu ya, Mehmet Şimşek geldiğinden beri. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bu işe ne zaman müdahil olacak? Bugünkü şeyde Cevdet Akçay'ın neden göreve getirilmediğini çok net bir şekilde görmüş olduk. Yani e, çünkü Fatih Karahan yumuşak başlı. Zaten camiadan gelen, e, yarın bir gün Cumhurbaşkanı Erdoğan gel bakalım e, şu faizlerle ilgili benim şöyle bir fikrim var, bunu ne düşünüyorsun dediğinde efendim öyle değil ama siz öyle uygun gördüyseniz bunu yapalım diyecek. Profil çizdi yani, en azından çizdiği profil bugün itibariyle böyle. Yani te- teknik şahinliğini bir kenara koyup siyasi olarak bir şahinlik yok ortada.
Hımm.
E, ama herkesin de soru işareti şu: biz enflasyonla boğuşuyoruz. O enflasyon nasıl düşecek? Bir kere kur istikrarıyla düşecek. Burada bir iyi gelişme var. Kur korumalı mevduat e, gevşemeye devam ediyor. Bu hafta yüzde üç daha gevşemiş gibi gözüküyor. Yani o dövize endeksli, dövizden kaçıp şey T L e, dövize endeksli Türk lirasından dövize dönebilecek insanların e, tuttukları mevduat düşüyor. Demek ki kur istikrarı konusunda e, kırılganlıklarımızdan biri azalıyor. Yani tamamen ortadan kalkıyor değil. Çünkü bizim önce bir kur istikrarı sağlamamız lazım ki enflasyonla mücadeleden bahsedebilelim. Teknik tarafı da düzeltmeye çalışıyorlar, anlatıyorlar. Şuraya müdahale ederiz, burada bir risk görürsek oraya müdahale ederiz. Tamam ama sizin müdahalelerinizin anlamsızlaştığı dönemler yaşadı Türkiye. Yani işin siyasi tarafı, teknik tarafını en iyi bilen isimler orada şu anda. Yani Türkiye'de hani elli kişi saysak merkez bankacılığı konusunda herhalde ilk elliye girecek isimler şu anda bu üçü. E, dolayısıyla hani başka bir üçlü de getirsek aynı şeyleri söylerdi. O elliden seçeceğimiz. Bunu teknik değil. Sorun bu. Yani bizim meselemiz teknik. Mesela bir siyasi bir mesele. Türkiye İstatistik Kurumu bu verileri doğru açıklıyor mu? Yani sizin müdahale ettiğiniz enflasyon aslında gerçek enflasyon mu? E, bu konuda e, hükümet üzerine düşeni hala yapmıyor. Çok basit bir şey yapmaları bekleniyor. Mesela şu fiyatları açıklamaları. Yani enflasyonu hesaplarken tek tek ürünlerin e, fiyatları ne kadar bulmuşlar bizimle paylaşmaları. Bu çok basit bir şey. Bir dokunuş yani. Niye bu yapılmıyor? Mesela niye? E, bu sorunun yanıtı yok. E şimdi enflasyon
Şeyi sordular ya, gıda enflasyonunu. Ee, orada ş-, dedi ya işte yani tabii ki orada başka yapısal önlemlerin alınması lazım falan gibi bir şey söyledi.
ama yapısal önlem dediklerinde dönüyorlar, dolaşıyorlar hep aynı. Hal yasasını çıkaracağıza dönüyorlar. Yani beş, dört senedir böyle. Ben Naci Ağbal'la Lütfü Elvan'ın e, o büyük ümitlerle geldiği Türkiye ekonomisinin yapısal reform toplantısını çok iyi hatırlıyorum. Birinci konuydu hal yasası. <laughs> Hala ortada hal yasası yok. Halimiz perişan oldu. Yani hani geldiğimiz nokta bu. E, bir öte tarafta yani normale dönüş. Şimdi ben benim kanaatim şu. E, ciddi bir güvensizlik var. Ne olursa olsun. Yani tamam Fatih Karahan'a bir kredi verir. Kısa, bu krediler şu anda dikkat ederseniz kısa vadeli kredi, kredibilite. Yani Fatih Karahan, işte Cevdet Akçay, Hatice Karahan, Merkez Bankası'nın kendi kurumsal ekibi. Orası da iyidir yani son dönemde ne kadar bozulmuş olsa da iyi bir ekip vardır orada. Oraya uzun vadeli kredibilite vermiyor piyasa. Kısa vadeli veriyor. Diyor ki bir dakika seçime kadar bu ekip kalır zaten bir şey olmaz. Ben seçime kadar borsadan bir şey alıp e, o seçimden sonra bir daha bakayım. Devlet iç borçlanma senedi alayım bir daha bakayım. Yani Türkiye'ye giren paranın vadesi kısa. Eğer dövizi istikrara kavuşturacaksak ve bizim hala bir dış ticaret açığımız varsa bu vadeyi uzatmak zorundalar. Bu da kredibiliteyle ilişkili. Bu kredibilite Erdoğan görevde olduğu sürece bana gelecekmiş gibi geldi. Yani Benim kanaatim en azından kur istikrarını biz çok geçici sürelerle yaşayacağız. Mesela atıyorum otuz beşe geldi kur. İstikrar o e, ilginin yüksek olduğu dönemde otuz beş, otuz beş buçuk, otuz dört buçuk bandında dalgalanacak. Oradan parayı kazanan yabancı yüzde dışarıda işte üç beş alırken yüzde sekizi onu alacak dolar cinsinden gidecek, biz bir anda otuz yediye çıkacağız. E, yine fiyatlama bozulacak. Benim anladığım, yani o döviz istikrarı üzerinden bakarsak bu kısa vadeli enflasyonla mücadele aracı üzerinden söylüyorum. Burada şunu yaşıyor Türkiye. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çizdiği bu son özellikle yedi sekiz senelik e, portre, yabancıyı tekrar kimi getirirse getirsin kendi gitmedikçe ikna edebilecek bir portre değil. O yüzden de ve ben, benim tahminim çok iyi niyetliler otuz altı yıl sonu diyor. Hatta bir şey söyledi, dedi ki iddialı ve zor hedef koymak bizim için iddiasız ve kolay hedef koymaktan daha iyidir dedi Cevdet Akçay. Bizim e, karşı karşıya kaldığımız hedefler son uzun zamandır iddiasız ve ulaşılamayan hedeflerdi. Yani iddiasız, yüzde beş enflasyon hedefinin ne iddiası var?
Doğru söylüyorsun.
Yani çünkü olmayacağını hepimiz biliyoruz. O yüzden Erdoğan orada olduğu sürece bu sermaye hareketleri e, enflasyon üzerindeki baskıyı hep yüksek tutacak.
Doğru.
Bu işin kısa vadeli.
Ancak şöyle mi olur? Hani biraz girişte söylemeye çalıştım ya ben, belki yine böyle bir dış politikada bir geminin dümenini, yani başladılar ufak ufak öbür tarafa çevirmeye. Yine bir öbür tarafa çeviriş falan. İçeride bir takım bir hamleler herhalde, belki DEM Parti'de hani onun şeyini yapıyor, onun kokusunu almaya çalışıyor, onun hesabını yapmaya çalışıyor belki anladığım kadarıyla. Belki seçim sonrası onlara hazırlanıp mı acaba öyle bir şey deneyecekler? Başka bir çıkar yolları görünmüyor çünkü.
Yine, yine de, yine de ben satın almam ki bunu. Yani şöyle e, kısa vadeli satın alırım. Çünkü çok pragmatik, e, çok hızlı e, savrulabilen bir e, politika zinciri var Türkiye'de. Kurumsallığın, kurumsallaşmanın, ya şimdi mesela F on altıları vereceğiz dedi Amerika, değil mi? Hala işte kongrede, senatoda tartışmalar sürüyor. Elbette nihayetinde mutlaka verecekler çünkü o yönetim o karar. Ama orada siyasi birbirlerine bir sürü işte bir kurumsal yapı var. Taviz veriyorlar. Sen şu yasayı, sen bu yasayı e, desteklersen bu geçer diyorlar. Bizde öyle değil ki. Yani yarın bir gün aklı başka türlü çalıştı. Oraya gittik, öyle oldu. İşte anayasa askıya alınıyor. Hiç kimsenin derdi değil. Ya bu, bu çok güveni, uzun vade güven yaratmıyor. Sorunumuz bu zaten. Yani belki iki tane hamle yapacak. İşte örnek veriyorum, işte DEM Parti ile işte daha demokratik bir çizgiye gidiyoruz diyecek. E bir, bir sene sonra Erdoğan'ın e, dönüp bir dakika ya bu bize çok pahalıya mal oluyor, ben bu işten vazgeçeyim demeyeceğine kimse inanmıyor şu anda. Yani piyasa inanmıyor.
Garantisi yok.
Sorun bu. E, öyle olunca da e, şunu yapamıyoruz. Bizim üretimimiz tüketimimizin üstüne zaten çıkamıyor ki o üretim dışarıya bağımlı olduğu için zaten döviz istikrarını bu kadar önemsiyoruz. O zaman da fiyatların önünde gevşemesi için bir alan açılmıyor. E, bütün bunları böyle basit basit üst üste koyduğumda ben diyorum yani zaten verebileceğiniz en iddialı hedef bu ülkeye şu anda yüzde otuz.
E, şimdi e, söyleniyor, anlatıyor işte teknik tarafta söylüyorlar. Diyorlar ki yazmış Güran Bey de yani likiditeyi azaltacağız. Ona taktık şimdi de diyorlar.
Hı.
Yani asıl bizim sıkılaşmayı orada yaşayacağız. Kredi kartlarında düzenlemeler yapacağız. Ama bir taraftan da şunu söylemek zorunda. Seçim sonrasında doğalgaza ve elektriğe zam gelecek. Bunu da biliyoruz diyor yani başkan. Doğrudan söylüyor.
Aynen. Dur yirmi saniyelik bir videonu da şey yapayım da izleyicilerimizin de haberi olmuş olsun, zamlara hazırlanalım.
Ürünlerdeki e, zamlar için bir projeksiyonda bulunuyoruz. E, burada tabii öne çıkan faktör enerji fiyatları olacak. E, elektrik ve doğalgazda bir düzenleme yapılması bekleniyor. Bu çerçevede biz patikamızı oluştururken e, O B P'yi kullandık. O B P bu sene oldukça bağlayıcı bir program. Yani hükümetin her kanalında sahiplenen, sahiplenilen bir program. Orada yapılan belli varsayımlar var. Biz onların gerçekleşeceğini düşünüyoruz ve tahminlerimizi yaparken de evet bu fiyatlarda bir miktar güncelleme olacağını
Evet, çünkü sübvanse ediliyordu zaten. Hani Putin'le bir anlaşma yapılmıştı. Bu doğalgaz, e, borcumuzu biraz öteleyelim falan diye. Putin gelecekti ayın on ikisinde, o da ötelenmiş. Bence yine gelmeyecek. Yani benim anladığım.
Son, son zam yapıldığında dolar e, on dokuz lira falan civarıydı. Şu an otuza geldi. E, tamam, enerji fiyatları biraz, evet, enerji fiyatları biraz gevşedi ama öyle bir gevşeme yok yani ortada.
Evet, yani orada herhalde seçim sonrası ciddi bir şey.
Sonuçta hala devam ediliyor Sivan. Şöyle özetleyebilirim aslında. İşin para politikası tarafı ehil ellerde ama iş para politikasıyla bitmiyor. Bir, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ve yapısıyla ilgili sorunlar hala devam ediyor ki zaten bence Fatih Karahan ataması bunun tezahürüdür. Yani orada Cevdet Akçay varken bence zaten işaret ettiğim Mehmet Şimşek'in Cevdet Akçay'dı da Erdoğan dedi ki bize yakın şey biri olsun yani hani e, yeri geldiğinde de e, davulu e, bende tokmağı onda de, olmasın yani istediğim zaman tokmağı da onun elinden alabileceğim biri olsun dedi. Kriz çıkartmadan bunu verebilecek biri olsun dedi. O yüzden bu geldi. Bence e, Cevdet Akçay ne kadar tahammül edecek bilmiyorum. Yani, yani çok tanımıyorum ben ama e, bu tip çıkışlarla ne kadar o tahammül eder ya da ona tahammül ederler, o da bir soru işareti. Merkez Bankası'nın yapısıyla ilgili sorunlar var. Bir de siyaset burada belirleyici. Hem e, maliye politikası anlamında siyaset belirleyici, hem de öngörülebilirliği ortadan kaldıran bir siyasi yapı olması açısından e, sıkıntılı. Ha, biz ne zaman umutlanabiliriz? E, bu kredibiliteyi anlarız. Deriz ki evet, Türkiye artık bir normal raya oturdu. E, Erdoğan biraz daha sakinledi. Hiçbir şeyde yani böyle yani bu işte temel sorun ya az önce anlattım. Diyelim ki öyle de bir şey yaptı. Hani o, o konuda da ikna etti. E, Merkez Bankası'na kimse karışmıyor. O zaman biz belki hani böyle bir otuzları önümüzdeki senenin sonuna doğru. Yani ben bu hedeflerin iddialı, zor ama gerçekleşmeyecek hedefler olduğunu düşünüyorum. Beklentisini, beklentileri değiştirmeye çalışıyorlar ama o beklentilerin ana kaynağı Merkez Bankası'nın hedefi, Merkez Bankası'nın uygulamaları değildi. Yani benim sokaktaki vatandaşın enflasyon beklentisini Merkez Bankası'nın her ay yüzde, her üç ayda bir yüzde beş enflasyon hedefim var dedi yani. O zaman daha etkili olurdu eğer o, o belirleyici olsa. O değil. Yaşadıklarımız bizim belirleyici.
E, ve bunu da tersine çevirmeleri çok kısa vadede mümkün değil. Onlar da bunun farkındalar. Bir de gerçekten çok acayip bir itiraf. Yani Nurettin Nebati'nin başarılı olduğu tek konunun e, Merkez Bankası'nın ve para politikasının bütün ayarlarını bozmak olduğunu e, Cevdet Akçay isim vermeden net bir şekilde ifade etti. Hani çıkıp diyordu ya Nurettin Nebati, bizim en işte yaptığımız şeylerden biri politika faizini etkisizleştirmek. Biz o zaman diyorduk ki Nevşin Hanım, bakın para politikası faizini etkisizleştirirseniz yarın bir gün faizle enflasyon arasındaki ilişki kopar.
Hı.
Faizle kur arasındaki ilişki kopar. E, ortalama fonlama maliyetiyle mevduat faizi arasındaki ilişki kopar diyorduk. Hayır canım, heterodoks e, politikalar bunlar diyordu. Bugün gelinen noktada bu söylediklerimizin koptuğunu bütün veri setine hakim, hani ve bu konuda deneyimi, donanımı e, çok yüksek olan, eğitimi çok iyi olan, çok deneyimi yüksek olan bir iktisatçı, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay doğrudan söyledi. Benim göremediğim veriler var onların elinde. O, o baktığı bütün verilerde diyor ki ha, her şeyi bozmuşlar diyor. Yani ve isyan etti adam.
Daha da vahim bir tabloyla karşı karşıya kaldıklarını anladım.
İsyan etti adam yani. Daha yapabileceği bir şey yok yani.
Ne desin? Peki bir şey soracağım. Sokak kedisinin bir sorusu var. Büyük bir devalüasyon bekliyor musunuz diyor.
İyi, kontrollü bir şekilde gidiyorlar. İşte mesela İris yazmıştı bunu. E, Merkez Bankası Başkanı'nın istifa ettiği akşam iki milyar dolara yakın mesela rezerv. Şu an ellerinde bir miktar oynayabilecekleri alan var. otuz altı milyar dolar civarı net rezerv. Eksi kırklarda bir e, swap hariç net rezerv. otuz altı kullanılabilir rezerv demek. Ben öyle bir şeye girişeceklerini tahmin ediyorum. Çünkü bütün oyunları, hesapları bozulur bu saatten sonra. Yani bugün kurdaki bir sıçrama, yani böyle bir yüzde on beşlik, yüzde yirmilik bir ay içerisindeki bir sıçrama, yani bugün Cevdet Akçay'ı da, Fatih Karahan'ı da, Hatice Karahan'ı da, Mehmet Şimşek'i de ters köşe yapar. Yani e, enflasyonla mücadele hikayesi tamamen rafa kalkmış olur. Yine bu sefer e, revize etmedikleri hedefi de revize etmek zorunda kalırlar. Hani o iddialı ve zor hedeflerin peşinde koşuyorlarsa. O yüzden ben hani bunun olmaması için çaba sarf ettiklerini, birinci tercihlerin dışarıdan kaynak girişi ya da içeriden kaynak çıkışını engellemek olduğunu ama bunu başaramadıklarını gördükleri noktalarda da e, yangına dönüşmemesi için ateşin ufak müdahaleler yaptıklarını net bir şekilde gözlemliyoruz zaten. beş altı aydır bunu yapıyorlar. Kaynak girişi varsa ya da çıkış engellenmişse rezerv güçlendiriyorlar. Ama bakıyorlar ki çünkü çok kırılgan bir yapı var. Kur böyle bir yukarı sıçrayacak. E, o zaman da diyorlar ki bizim elimizde silahımız var, biz bunu kullanalım. En azından piyasada böyle bir e, panik havası oluşmasın diyorlar. Ben o yüzden böyle bir şey beklemiyorum. Zaten e, bütün Mehmet Şimşek ve ekibinin e, ortaya koyduğu her şeyi e, terse düşürecek bir şey olur o. Yani böyle sert bir e, Türk lirasındaki değer kaybı. O yüzden ben ona dikkat edecek ettiklerini zaten görüyoruz hepimiz. Tabii burada Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce de söylediğim gibi yani e, devalüasyon da umrunda olmaz, başka bir şey de umrunda olmaz. Yani yüzde yetmiş seksen enflasyon, doksan beş gördü bu ülkede enflasyon. Yani bundan iki üç iki sene, bir buçuk sene evvel Umurunda olmadı. Dedi ki dünyada enflasyon var, bizde de oldu işte falan deyip hatta önce uzunca bir süre olmadığını savundular falan. O yüzden hani işte kilit bu, burası.
Doğru.
Ben bu kilit çözülmediği sürece biz teknik neyi konuşursak konuşalım ki o işte bugün konuştular, anlattılar bir sürü teknik e, mesele. Ama bunun e, sadece bir telefon e, uzaklığında e, yalana düşeceğini hepsi biliyorlardı yani. E, böyle bir kork, bence bizden daha çok onlar korkuyorlar çünkü e, ben, ben, belki onlar değil, en çok Cevdet Akçay korkuyordur çünkü bayağı kredibilitesi çizilir. Zaten hani bir çizildi, şöyle çok muhalif görünüyordu ve bu iktidarın şu an içinde çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi bir de üzerine istediklerini yapamadığı bir duruma düşer e, ve hani hiç yok sayılırsa ben en çok o kaybeder herhalde.
Kesinlikle. Hocam sağ olasın. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Yayınlar, kolay gelsin.